Önce borsa nedir onu bilmek lazım. Bir nevi fabrikanın ortaklar arasında bölüştürülmesi, ortaklara satılması gibi bir şeydir. Oradan alınan hisse senediyle senet sahibi o fabrikaya ortak olmuş oluyor. O ortaklık senedini saklarsa ta seneler sonra veyahut senede bir defa o fabrika kar ettiği takdirde onun hissesine düşen kar da pay olarak verilirse bunda bir mazur yok. Bir şart daha var tabii mazur olmaması için. Yapılan işin helal bir iş olması lazım. Mesela bir içki fabrikasının veya bir domuz üretim tesisinin veya domuz mezbahasının hisse senetleri olacak olsa bunlar katiyen caiz değildir. Ama bir de borsada oynamak var. Yani hisse senedi alıp bırakmayıp da günlük, saatlik alıp satma işlemleri var. Tabii görünüşü itibariyle gene bir yasak söz konusu değil. Ya, mubahtır. Alır da satar da. Bu uzun vadeli de alabilir, kısa vadede alıp da satabilir. Ama eğer bu hisse senetleri sahipleri tarafından hakiki değerinin çok üstünde gösterilmişse, hileler yapılmak suretiyle vatandaşların ellerindeki senetlerin değeri birden düşürülür, birden çıkarılırsa bunlar aldanmalara sebep olacağı için Müslüman kardeşlerimizin bu gibi muamelelerden uzak durmasını ben tavsiye ediyorum.